T V Bolu nokta com.
Ee, bilindiği üzere koronavirüs sürecini ilçemiz olarak baktığımız zaman diğer ilçelere göre çok düşük rakamlarla çok şükür atlattık ve şu an için tek haneli rakamlara inmemizden dolayı e, gayet sevinçliyiz. E, bu noktada Kaymakam Bey'in ve belediye ile beraber ortak çalışmamızın sonucunda yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda bu sonuçları gördük elhamdülillah. İnşallah e, bu şekilde e, sonuçlanır diye düşünüyoruz. Tabii bu süreçte biliyorsunuz insanlar çeş-, e, günlük kısıtlamalardan veya hafta sonu kısıtlamalarından dolayı e, vaktimizin çoğunu evlerimize geçiriyor, geçiriyoruz. E, bizim de seçim dönemindeki vaatlerimizden bir tanesi olan Hoş, Hoş Geldin Bebek projesini biz koronavirüs sürecinde e, eşimiz, gen-, e, hanım kolları başkanımız ve şahsım olmak üzere evleri daha önceki dönemde ziyaret edip çay kahvelerini içme şeklinde yapıyorduk. Ama bu süreçte sadece kapıdan ziyaret ederek bizler belediyemizin hazırlamış olduğu Hoş Geldin Bebek paketlerini kendilerine takdim ediyoruz ve e, vatandaşlarımızın bu zorlu süreçte e, belediye olarak yanlarında olduğumuzu göstermek istiyoruz. Ve bununla ilgili geri dönüşler de bizi e, ziyadesine sevindirdi. Baktığımız zaman biz bu proje yaptığımız dönemde Bolu Belediyesi bizimle beraber aynı projeyi devam ettirdi. Göynük, Göynük Belediyesi de e, Hoş Geldin Bebek projesi benzer, benzer projeler yaptı. E, bu noktada da örnek alınmamız e, bizlerin doğru yolda olduğunu ve sürekli Sebenlerin, Seben'deki yaşayan vatandaşlarımızın bu zorlu süreçte yanında olduğumuzu e, bizlere gösterdi. E, bununla da ilgili vatandaşlarımıza e, süreç noktasında bizlere vermiş oldukları destekten dolayı, özellikle baktığımız zaman kısıtlama dönemlerinde e, Bolu genelinde belki en az sıkıntı yaşayan ilçe olduğumuzu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kısıtlama olan dönemlerde, günlerde sokağa baktığımız zaman bir tane vatandaşımız çıkmıyor ve belediye olarak da biz de e, bu kısıtlamalarda vatandaşımızın ihtiyaçlarını bir telefon kadar yakınız. Telefon etmeleri noktasında her türlü ihtiyaçlarını kendilerine altmış beş yaş üzeri olsun, yirmi yaş altı olsun hiç fark etmez. E, ihtiyaçlarını e, daha önce açmış olduğumuz Vefa Sosyal Destek Grubu'nu e, fiilen de devam etmese de devam eder şekilde belediye olarak e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
T V Bolu nokta com.